Merhaba arkadaşlar, bu videoda nehirde hareket konusuyla devam ediyoruz. Nehirimizde arkadaşlar K'dan başlayan bir yüzücümüz bulunuyor. Nehirde sağa doğru şu an bir akıntı tanımlanmış. Nehir genişliğine D diyecek olursak suya göre hız vektörüne akıntı hızı eklendiğinde çıkacak olan M doğrultusu sizin yere göre hız vektörünü ifade etmektedir. Normal şartta K'dan başlayan yüzücü L noktasına çıkması gerekirken akıntının etkisiyle M noktasına hedeflemiştir. Çünkü biz burada V diye ifade ettiğimiz kavram suya göre olan hız vektörüne akıntı hızını ekleyerek yerdeki hız vektörünü tanımlamaktayız. Sabit hızla hareket eden bir ırmakta yüzücünün yerdeki gözlemciye göre hızı farklı görünmektedir. Irmaktaki bir yüzücü hedeflediği yere değil, ırmağın hızı ile kendi hızının bileşkesi doğrultusunda karşı kıyıya çıkacaktır. Burada bileşkeden kastedilen kavram suya göre olan hız vektörüne akıntı hızını ekleyerek yer durumdaki hız kavramı oluşmaktadır. Burada bunlarla ilgili bazı denklemlerimiz oluşuyor arkadaşlar. Bu denklemlere dikkat etmek gerekir. Yüzücü normalde M noktasını hedeflerken sağa doğru bir akıntı olduğu için yerdeki hızına göre yani N noktasında karşı kıyıya çıkacaktır. Bizler dikkat etmeliyiz ki suya göre hız vektörüne akıntı hızını eklediğimizde dışarıdan bakan kişinin algıladığı hız yerdeki hız değerleridir. Bu ifadede ise yüzücünün sadece dik bileşene sahipse K'dan başlayıp hedef noktası L noktası olacaktır. Burada akıntı hızı sağa doğru tanımlandığı için bu x kadarlık yolu alan ifade akıntıdan kaynaklıdır. Burada akıntının hızı ile geçen zamanı çarptığınızda x dediğimiz kayma miktarını oluşturmaktayız. Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken nokta yüzücünün şu an ifademizde sadece dik bileşeni bulunmaktadır. Kendisine ait herhangi bir yatay bileşeni yoktur. Bu durumda buradaki x kayma dediğimiz olay sadece akıntı hızından kaynaklanacaktır. Bundan dolayı da dedik ki alınan yol yani x kadarlık kayma akıntı hızı ile geçen sürenin çarpımıdır. D dediğimiz nehir genişliği ise karşı kıyıya varma süresini etkilediği için biz dik olan bileşenimiz olan Vy ile geçen zamanı çarpmaktayız. Dik olan bileşeniniz arttıkça karşı kıyıya geçme süre değerleriniz azalacaktır. Bununla ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken başka ifadelerimiz de vardır. Suya göre şöyle çapraz bir şekilde hareket eden bir yüzücü şurada bir alfa açısı yapacak olursa biz bunların bileşenlerini ayırmıştık. Vy çarpı kosinüs alfa şeklinde sola doğru, dikey bileşenimiz ise Vy çarpı sinüs alfadır. Biz normalde şu noktadan başlayıp M noktasına çıkmak isterken sağa doğru bir akıntı bizi sürüklemek isteyecektir. Burada Bakın kendimizden kaynaklı bir yatay bileşenimiz bulunmaktadır. Bu yatay bileşenimiz akıntı hızına ters çizildiği için bileşkesini alacak olursak bu x kadarlık kayma dediğimiz olay Vy çarpı kosinüs alfa eksi V akıntı çarpı zaman kavramıdır. Nehir genişliği için ise sadece dik bileşene bakmaktayız. Bu ifadede dik olan bileşenimiz Vy çarpı sinüs alfa olduğu için nehir genişliği eşittir dik olan bileşenimiz çarpı süredir. Buradan süreyi çekecek olursak D dediğimiz nehir genişliğini Vy çarpı sinüs alfa değerlerine bölerek bulabiliriz. Yorum sorularında karşı kıyıya geçme süresi nelere bağlıdır ifadelerinde kesinlikle yüzücünün karşıya kıyıya çıkma süresi akıntı hızına bağlı değildir. Akıntı hızı sadece nehirde sağa ya da sola doğru savrulmamızı sağlayacaktır. Bunlarla ilgili arkadaşlar bazı örnekler yapalım. O noktasından suya göre V büyüklüğündeki hız ile yüzmeye başlayan bir yüzücü M noktasında karşı kıyıya çıkmaktadır. Buna göre akıntı hızı yarıya düşürülürse yüzücü karşı kıyıya hangi noktadan çıkacaktır? Şimdi bu tarz ifadelerde arkadaşlar O noktasından başlayan yüzücünün verilmiş olduğu vektör suya göre durumdur. Biz burada M noktasında karşı kıyıya çıktığını biliyorsak demek ki sistemde bir akıntı olacaktır. M noktasının arkadaşlar O noktasının şu bölümüne ifadeleri çizecek olursak bakın akıntı suya olan hız vektörüne 2 birimlik eklenmiş ve cisim M noktasında karşı kıyıya çıkmıştır. Demek ki bizim sağa doğru 2 kare kadarlık bir akıntımız söz konusudur. Akıntı hızının yarıya düştüğü durumda karşı kıyıya hangi noktadan çıkar ifadesinde 2 kare olan akıntının büyüklüğünü yarıya düşürüp yani 1 kare yapıp biz sistemi arkadaşlar şöyle çizdiğinizde K noktasında çıktığını göreceksiniz. Cevabımız bundan dolayı K noktasıdır. Yere göre hız vektörüne göre sistemden çıkışlar söz konusudur. Burada soruyu tersten sorarak önce akıntı hızının değerini buldurup daha sonra diğer işlemleri ifade etmektedir. Bununla ilgili arkadaşlar sayısal bir soru çözelim. Akıntı hızının sabit ve 4 metre bölü saniye olduğu bir nehirde suya göre 10 metre bölü saniyelik hızla şekildeki A noktasından yüzmeye başlayan bir yüzücü B noktasından kaç metre uzakta karşı kıyıya çıkar diye sorulmuş. Verilen yüzücünün vektöründe bileşke durumunda çizildiğine dikkat edelim. Bunun bir yatay bileşeni, bir de dikey bileşeni olacaktır. Yatay bileşenini bulurken 10 çarpı kosinüs 37, dikey bileşenini bulurken 10 çarpı sinüs 37 değerlerini kullanacağız. Bunları düzenleyecek olursak kosinüs 37'nin değeri 0.8 olduğu için burada yatayda şu tarafa doğru çeken bir 8 metre bölü saniyelik bir hızınız bulunmaktadır. Yukarı yöndeki vektörün açılımı 10 çarpı 0.6'dan 6 metre bölü saniye olacaktır. Hatırlayacak olursanız nehir genişliğinde biz karşı kıyıya geçme süresini bulurken dik olan bileşen ile zaman kavramını çarpmaktayız. Burada 60 eşittir 6 çarpı t dediğinizde karşı kıyıya geçme süresi 10 saniye olarak karşımıza gelecektir. Burada B noktasından kaç metre uzakta karşı kıyıya çıkar diye sorulduğu için bizim sola doğru 1,8, sağa doğru akıntıyla birlikte dörtlük bir hızımız bulunmaktadır. Elimizde kalan hız vektörümüz düzenleme yapıldığında sola doğru arkadaşlar 4 metre bölü saniyelik hız olarak karşımıza gelecektir. Burada sola doğru çeken kuvvet sağdaki kuvvetten büyük olduğu için yüzücünün hareketi şuradaki kayma eşittir. Farklarımız 4 çarpı zamanımız da 10 olduğu için 40 metre kadar uzakta bir noktada karşı kıyıya geçtiğini söyleyebiliyoruz. Bir başka örneğimiz nehrin genişliği 60 metre olduğuna göre bu öncüllerden hangileri doğrudur? Yine arkadaşlar suya göre hız vektörü verilmiş. Bunun bir yatay bir düşey bileşenlerine ayıracak olursak şuradaki bileşen 10 çarpı kosinüs 37, dikey olan bileşenimiz 10 çarpı sinüs 37'dir. Düzenlediğinizde sinüs 37 6 bölü 10'dan dik olan bileşeninizin değeri 6 iken yatay olan bileşeniniz 10 çarpı kosinüs 37 değerinden dolayı 8 metre bölü saniyedir. Biz karşı kıyıya geçme süresini bulurken dik bileşenimize bakıyoruz. 60'lık yol eşittir 6 çarpı t dediğinde karşı kıyıya geçme süresinin 10 saniye olduğunu söyleyebiliriz. Birinci öncülde motorun karşı kıyıya çıkma süresi 10 saniyedir dediği için birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüz motorun yere göre hızı 6 kök 2 metre bölü saniyedir.
Buna bakacak olursak 8 sola 2 sağa olunca arkadaşlar sola doğru 6 metre bölü saniye kadarlık bir hız değeriniz vardı. Bir de düşey bileşeniniz 6 metre bölü saniyeydi. Bunların arasında 90 derece olduğu için bileşkesinin 6 kök 2 metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliyoruz. Bundan dolayı ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülde motor L noktasından 60 metre uzakta karşı kıyıya çıkar ifadesinde hedef noktası L noktası iken burada akıntının etkisiyle ve sizin sola doğru olan bileşeninizin etkisiyle L'den sapmalar olacaktır. 8 sola 2 sağa dediğimiz zaman arkadaşlar şöyle hız bileşeninizin sola doğru 6 metre bölü saniye olduğunu söyleyebilirsiniz. Size yol olarak sorduğu için bu x kadarlık kayma 6 çarpı 10'dan 60 metre olacaktır. Bu durumda bu öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımızın 1, 2 ve 3 olması gerekmektedir. Geldik bir diğer örneğimize. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde X, Y, Z yüzücülerinin suya göre hızları tanımlanmıştır. Y yüzücüsü karşı kıyıya T sürede çıktığına göre X'in ve Z'nin kaç T'lik bir zamanda karşı kıyıya geçtiği sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmek gerekir. Karşı kıyıya geçme süresi nehirdeki akıntıdan etkilenmeyecektir. Siz dik olan bileşenlerinizle bu olayı tamamlayacaksınız. Şimdi mesela buraya D, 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 D desek toplam nehir genişliği 4D'dir. 4D'lik yolu Y'deki için her karenin hızına V diyecek olursak V çarpı T sürede tamamlamaktayız. Z'nin dik bileşeni yine arkadaşlar bir karelik çizildiği için Y ile Z'nin karşı kıyıya geçme süreleri eşit olacaktır. X'e dikkat edecek olursanız X'in hız bileşeni 2 karedir. Siz 4T'lik yolu 2V'lik hızla alacak olursanız arkadaşlar hız değeri arttığı için dikkat ederseniz süre kavramı yarıya düşecektir. Hız ne kadar çok artarsa süre değerleri o kadar azalacaktır. Buradan şunu söyleyebiliyoruz. Burada X'in süresi hız değeri 2 katına çıktığı için T'nin yarısı, Y'nin T kadar, Z ile Y'nin dik olan bileşenleri aynı olduğu için burası da T kadar olacaktır.
Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Yere göre akıntı hızı sabit ve VA olan bir nehre O noktasından giren yüzücünün yere göre hız vektörü Vy olarak tanımlanmıştır. Buna göre yüzücü karşı kıyıya hangi noktadan çıkar? Dikkat ederseniz soru kökünde yere göre olan hız vektörü tanımlanmıştır. Yani bu çizimin içerisinde akıntı vardır. Yani eklenmiş halini bize çizmişlerdir. Bundan dolayı yerdeki hızını aynen kara hesaplarına uygun bir şekilde götürdüğünüzde buradaki O'dan başlayan yüzücünün K noktasında karşı kıyıya çıkması beklenecektir. Bir sonraki videoda arkadaşlar Newton'un hareket yasaları konularından devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.